Çilekli trifle tatlısına başlayan gelinimiz toz jöleyi su bardağında eritiyor.
Jölemi yapıyorum tatlım için.
Tatlı için jöleyi karıştıran gelinimiz bir yandan da çilekleri dilimliyor. Tatlı için önce jöle mi erittin?
Aynen jöle erittim. Şimdi bu meyvelerimi ufak ufak doğrayacağım. Jöleyle karıştırıp hemen de bunları da dondurucuya atmam gerekiyor.
Trifle için doğranan çileklerle yaban mersini kuplara alınıyor. İstenen kıvama gelen jöle ile üstü kapatıldıktan sonra kuplar derin dondurucuda soğumaya bırakılıyor.
İnsan bir şerbetli bir tatlı yapar. İddialı olması lazım bir tatlıda, kolaya kaçmaması lazım.
Şıhıl mahşiye devam eden yarışmacımız kabakları çatalla çizdikten sonra ikiye kesip içini oyuyor. Şıhıl mahşi nasıl oluyor gelin hanım?
Şehil mahşiyi zaten mahşi demek dolma, dolma demekmiş bu arada.
Bravo gelin hanım, araştırdın demek.
Yöresel yemekmiş.
Antakya'ya özgü şıhıl mahşi dolmaların şahı demek. Bundan sonra ne yapacaksın?
Sonra iç harcım pişince, nohut da pişince içlerini de doldurup sosunu da hazırlayıp onu fırına vereceğim.
Gelinimiz şıhıl mahşinin iç harcına salça karıştırıyor. Şimdi ne koydun?
Bu sarımsak toz. Gerçeğini kullanmak istemedim.
Gerçeğini kullansan daha iyi olmaz mı?
Evet ama ben şu an onu tercih ettim.
Trifle tatlısının muhallebisi için 2 yumurta sarısı, 2 yemek kaşığı buğday nişastasıyla göz kararı şeker ve süt karıştırılıyor.
Ve kremamı da koydum.
İngiltere'de yapılan bir tatlı değil mi?
Aynen öyle.
Çilekli trifle tatlısının muhallebisi ocağa alındıktan sonra karıştırılmaya devam ediyor. Sırada Türkmen mantısının hamuru var. Kaç tane yumurta kırdın gelin hanım?
Bir tane.
Bir yumurta ve biraz su.
Çorba yapacak.
Çorba değil ya, tatlı hamur. Tuzum nerede benim?
Çorba hamuru.
Mantı hamuru için yoğurma kabına kırılan yumurta sulandırıldıktan sonra tuzla karıştırılıyor. Neyin hamurunu yapıyorsun?
Mantı.
Gelinimiz bal kabaklı az kıymalı Türkmen mantısının hamurunu yoğurmaya başlıyor. Maysa, kaç yıldır hamburger dükkanın var?
Ben bu için içinde 10 senedir, 12 senedir ama 3 senesi bana ait.
İstenen kıvama gelen Türkmen mantısının hamuru dinlendiriliyor. Türkmen usulü un aşı çorbasının erişteleri için un, su ve yumurtadan oluşan hamuru yoğuran gelinimiz haşlanan tavuk butların suyunu süzüyor. Ardından çorba için kavuracağı soğanları doğruyor. Gelin hanım, ya yemekleri yetiştiremezsen?
Onu da göze aldım. Yetiştiremezsem de yapacak bir şey yok.
Maysa, tereyağını unutmuş olabilir misin? Peynirler var. Krema var, tereyağı. Evet, buldum.
Hiç de unutmadım.
İşte bu anne.
Soğanlardan sonra Un aşı çorbası için yeşil biber doğranıyor.
Şimdi hamburger köftemden başlayacağım.
Hamburgerin kıymasını evden mi getirdin?
Evet, bunu özel kendi çalıştığım kasabımdan aldım.
Tepsiler.
Özel.
Özelliği nedir?
Özelliği şöyledir. Hamburger köftesi tek çekim olur. Gördüğünüz gibi iri iri olur.
Yağlı mı olur?
%80 dana döş, %20 yağ.
İş yerinde de aynı eti mi kullanıyorsun?
Aynen öyle şeydir. Dana döş, başka hiçbir yer yoktur. Hayvanın bir tek döşünden yapılıyor.
Çok yap.
Senin mekanın nerede?
Benim mekanım Cihangir'de. Bu arada tuzumu ekliyorum.
Kaç yıldır senin?
3 senedir benimdir.
Hamburgerin köftesi için bir araya gelen kıyma, tuz, karabiber ve hardal birlikte yoğruluyor. Hamburgerciye almana Samet yardım etti mi?
Her konuda yardımcıdır gelinime yani.
Destekler tabii ki de. Şimdi bunun bir özelliği var, onu söyleyeyim.
Destekle.
Hamburger köftesi böyle iyice iyice yoğrulmaz.
Kısa süre yoğrulan hamburgerin köfte harcı buzdolabında dinlendiriliyor.
Ben şu kıymadan birazcık eklemek istiyorum.
O neyin içiydi?
Türkmen mantısına birazcık yağ kısımlarından eklemek istiyorum. Fazla değil, çok az.
Türkmen mantısının iç harcını tek çekim yağlı kıymayla tekrar yoğuran gelinimiz şıhıl mahşi için kızaran kabakları kontrol ediyor. Şimdi ne yapıyorsun?
Şu an özel mozzarella tavuk soğan halkasını kaplamak için.
Özel bir sos mu?
Evet, sarımsak tozunu koydum.
Neler koydun içine?
4 yumurta, sarımsak tozu. Bu da özel bir baharat.
Bu baharatın içinde neler var?
Bunun içinde barbekü, mesela barbekünün şu hale gelmişi var, anladınız mı?
Doldur, doldur, doldur.
Barbekü çeşidi var, meat garlic var, cheddar'ın toz hali var.
Ara yemekte servis edilecek çıtır yemeklerin özel sosu soda ve unla çırpılıyor. Ardından tavuk göğüs eti dilimleniyor. Şimdi ne yapıyorsun?
Mozzarella peynirimi doğruyorum.
Mozzarella peynirini de sen mi getirdin?
Evet.
Bir parça verir misin? Tatmak istiyorum.
Tabii ki de.
İşte meşhur mozzarella.
Anne bana oradan büyük, en büyük soğan. Lütfen.
En büyük.
Salçayı bana ayarlayın demiştim. Nerede salça?
Tamam annem burada. Soğan burada.
İşte burada değil yani.
Bunu ayarla.
Anneciğim, gelin seni bile çalıştırıyor.
Kabak pişti.
Un aşı çorbası için kavrulan soğan ve biberlere salça eklendikten sonra şıhıl mahşi için kızaran kabaklar tavadan alınıyor. Çıtır soğan halkaları için en iri soğan dilimlere ayrılıyor. Soğan halkalarına mı geçtin?
Evet. Ben genelde bunu iş yerimde tabii benim makinelerim var. Ben makinede kesiyorum. Ama ben yapıyorum. Ben hariç kimse yapamıyor.
Yanında kaç kişi çalışıyor?
5 tane, ben hariç 5 elemanım vardır.
Her gün çalışıyor musunuz?
Biz evet her gün çalışıyoruz. Çorbamın tavuk suyunu ekliyorum.
Fiş nerede? Bunu süzeceğiz. Ha sen, ben yapamıyorum.
Ben halledeceğim.
Tamam annem hadi.
Biraz da su tabii ki de.
Tamam, şunun suyu hazır duracaktı. Sonra koyacaktık.
Kaynasın anne.
Şıhıl mahşinin nohutları blenderla parçalandıktan sonra düdüklü tencerede haşlanmaya devam ediyor. Ardından dilimlenmiş tavuk etleri hazırlanan özel sosa bulanıyor. Bu nedir gelin hanım?
Panko, yani ekmek kırıntısı diye geçiyor.
Tavukları özel sosumuza aldık.
Ve şunları böyle böyle yapıyoruz.
Tavuk etleri önce özel sosuna, ardından da ekmek kırıntılarına bulanarak kızartılmaya hazır hale geliyor.
Çilekli trifle tatlısına devam eden gelinimiz çilekli ve yaban mersinli jölenin üzerine muhallebi koyuyor.
Anne, kedi dillerim vardı. Onları bana açar mısınız?
Nerede kedi dillerin? Burada.
Bakın anneciğim, arkaya bakın lütfen.
Kırılarak kuplara alınan kedi dillerinin üzerine tekrar muhallebi konuyor.
Maysa hamurları pişir, ekmeği pişir annem.
Anneciğim tamam anneciğim, bir şeyi tam bitirmem lazım ama anne. Anne benim yaban mersinim vardı anne.
Orada köşede.
Getirseniz anne.
Altın çilek mi koyuyorsun?
Evet.
Ya bu baret mi palet mi? Bak onları hepsini evden getirdik. Onları da listeye yazın, ona göre puan, öyle yok.
Yarışmacımız altın çilek ve yaban mersiniyle kupları süsledikten sonra tatlısını tamamlıyor. Anneciğim, gelinin başaracak galiba.
İnşallah başaracak mikser.
Anneciğim, düğününüz nerede oldu?
Bir düğün yaptım, hiç kimse unutmuyor.
Ama gerçekten öyle.
İstanbul'da mı yaptınız, Artvin'de mi?
İstanbul'da yaptık. Artvinli değilim ki. Eşim Düzce Akçakocalı. Buradan Artvin'e gider düğün yapar mıyız?
İstanbul'da yaptık. Ben Türkmenistan'da da yaptım.
İstanbul'da yaptık.
Anneciğim, sen gittin mi Türkmenistan'a?
Ne oğlum gidebildik, damatsız düğün yaptık.
Damatsız düğün mü yaptınız?
Ya eşim o anda tam şeye girmişti. Benim memleketten ona askeriyede çalıştığı için vize vermediler.
Damatsız düğün olur mu anneciğim?
Ben de aynen öyle evlenmiştim. Gelinimin kaderi de benden.
Sen de mi damatsız düğünde evlendin?
Ben Artvin'den gelin geldim Düzce'ye. Eşim orada beni bekliyordu. <laughs> Gelinimin şansı da aynı oldu. Tek bir gelinim vardı. Hani damat koluna girip evden çıkarmadı.
Mayalanan hamburger ekmeğinin hamuru bezelerine ayrıldıktan sonra elde yuvarlanıp fırın tepsisine alınıyor. Yetiştirebilecek misin gelin hanım?
Şu an ne görüyorsunuz? Herhalde yetiştiririm değil mi?
Bilmiyorum Maysa ama hızlanman lazım.
Maya koş koş annem.
İyice birazcık şey yapsanız.
Evet.
Anne, ekmek pişerken kontrol de etmem lazım anneciğim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.